Bugün Firefighting Simulator oynuyoruz. Ben ise devamını getireceğim ve başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bu oyunun devamının gelmesi için beğenmeyi, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın efendim. Sizleri çok seviyorum. İçerik üretiyoruz arkadaşlar. Kesinlikle beğenin, like atın, yorum yazın. Başka bir şey yok. Yangın evin çatısında bir odalarından birine sıçradı. Alanda yangın patlaması tehlikesi olabilir. Son derece, son derece şey olun diyor. Tedbirli olun diyor. Okey. Hallederiz. Merkez bizden bir numaralı birime. Oyunun mantığı şöyle arkadaşlar. Oyun itfaiyeciyiz ve insanları kurtarıyoruz. Mantık böyle. Bu arada sizler nasılsınız? İyi misiniz? Keyfiniz yerinde mi? Evet, bu binayı ne yapacağız abi? Temizleyeceğiz. Güzel bir cillop gibi şey yapacağız. Evet. Evet, yettim kardeşim. Hemen geliyorum. Hemen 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 geliyorum. Hemen geliyorum. Poligonu al. Kırıyorum hemen. Tabii efendim, tabii efendim. Hemen hemen hallediyorum. Hemen hallediyorum. Açtık kapıyı. Başarılı. Gel abi. Hemen götürelim seni. Galiba etçi kokuyaydım la. Büyük gürültü duydum, sonra düştüm. Sonra kendiliğimden yerde derken duman kaplıydı. Anladım kardeşim. Merak etme, biz hallederiz. Sıkıntı yok. Evet, hedefe ulaşıldı. İşin başına geri dön. Yangına müdahale et. Okey, hallederiz. Sıkıntı yok. Dayı kolay gelsin, kolay gelsin. Şu aleti bir bırak. Onu bir bırak. Şuradan hortumu bir alalım. Ve çalışmaya başlayalım. Bu arada arkadaşlar çevrimiçi oynayabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Büyük ihtimal 3 kişi oynanılabiliyor. Evet, şu yangını bir halledelim. Yana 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 yana. Bilmezdim. Hiç düşünmem sanmam ama ben derim. Hiç düşünmem sanmam da senin yüzünden. CTRL ile arkadaşlar eğilebiliyorsunuz. Oyun şu an 70 lira. Ben daha uygun aldım. Anlıyorum derdinden. Yana yana döndü o zalimin yüzünden. Anlıyorum derdimden. Lensi al ve garajdaki yangına müdahale et. Tabii efendim, hemen hallediyorum. Hemen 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 gidiyorum.
İki kişi yapamadınız değil mi lan? Şurayı temizleyemediniz değil mi lan? Tüh. İki kişi şurayı halledemedi ya. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Tek başıma anasını satayım içeriği temizliyorum. Adamlar buraya şey yapmıyor ya. Allah'ım korusun Allah'ım. Vallahi korusun. Yangın, zelzele. Çok sıkıntılı bir şey. Hemen hemen şuralara ayarlayalım. Sizin de canınız sıkılmasın diye şey yapıyorum arkadaşlar. Hızlı hızlı. Ah ne güzel. Mis mis mis. Temizle baba, temizle baba. Hadi bakalım. Harbi çok efsane olur yani. Efsane efsane. Hatta oyundan bir tık sesini açabilirim. Çok az. Hatta sadece müziği kapatayım yeter. Geri. Devam. Ananı avradını. O ne lan? O ses ne la böyle amına koyayım. Oha. Oyunun mantığı böyle arkadaşlar. Evi komple yanmasından kurtardık da çöp oldu her şey. Her şey gitti ya. Ne yapacağız? Yine de görev başlat. Okey. Bu arada tek oyunculu, çok oyunculu mod da var. Ekip gelmezse bunu bitireceğim. Eğer gelir de başlarsak bölüm bölüm yapacağım. Evde yaratıcılık. Katıl ve başla. Bu arada arkadaşlarınızla da oynayabiliyorsunuz. Gençler, arkadaşlarım, kardeşlerim, canlarım, ciğerlerim. Bilginize. Evet. Evde yaratıcılık ve başla. Yine de görev başlat. Okey. Bu arada tek oyunculu, çok oyunculu mod da var. Başlat abi. Bunları kesinlikle tanımıyorum. Sizler bir tık YouTube'a abone olup like atıyorsunuz arkadaşlar. Bu arada ben Bayrocktv. Nasılsınız? Keyfiniz yerinde midir? Bunların editini yapacağım arkadaşlar. Hemen atmayacağım YouTube'a. Bir bölüm atarım. Geri kalanını da YouTube'a sonra yapıştırırım arkadaşlar.
Dispatch to all units. Unit 1 on scene at 7. Continue working The fire. Dispatch to Unit 1, copy that.
Yani Ocak büyük ihtimal ocağın birinde falan video şeyde kanalımda olur.
Dispatch to Unit 1 en route.
Bilginizdedir. Çek sağ, çek sağ, çek sağ. Yangın var, yangın var, yangın var. Arıyor. Müsaade edin. Acil çağrıyı ne diyor?
Not respond.
Yanıtla.
That's gonna cost us.
Ananı avradını, kaldım la orada. <laughs> Anam kaldım. Dayıko kusura bakma ya. <laughs> Bu arada efsane arkadaşlar. Bu oyun gerçekten 70 lira, 70 lira değil, 70 lira eder yani. Simülatör zaten arkadaşlar, simülatörünü oynuyorum da yani bu olmuş ya. Yapmışlar yani, iyi bir şey yapmışlar. Park yerinde durmuyorsun diyor. Şu an araçtan ayrılın, tamam.
Dispatch to all units. Unit 1 on scene, assuming command.
Çekin çekin, çek sağ, çek sağ, çek sağ.
You realize if we crash the fire truck, we can't save anything, right?
Çekin çekin çekin. Çek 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 çek. Çek baba, çek baba, çek baba. Hadi baba, hadi baba, çekilin, çekil.
Status of the house is still unknown.
Yol uzun ya, yol uzun, hadi.
Copy that.
Can kurtaracağız abi, can kurtaracağız. Hadi hadi hadi, çabuk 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 çabuk.
What? Did you aim at the cars? Wow. Don't do that.
Yapıştır abi, yapıştır. Ha? Çok iyi, çok iyi, çok iyi, hadi. Oğlum çok uzatmış ya o da. Ortaya açın, ortaya açın. Hadi çabuk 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 çabuk.
Of the house is still unknown, but the neighbors believe the home
Hay ananı. Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Boş yapmayın hadi. Yolu aç, yolu aç, yolu aç. Bekle bekle. Hadi abi, hadi abi.
park in front of the building and establishment.
Geldik geldik, hadi hadi. Sıkın dişini, sıkın dişini de. Abi geçsene, kurban oldum, geç geç. Niye benim önüme geliyorsun amına koyayım? Oğlum acayip bir şey ya. Çocuğun büyük ihtimal bu bug'a girmiştir arkadaşlar. Bug'a girmiştir oyun. Ha? Şu an park yerinde durmuyorsun.
Nasıl durmuyorum amına koyayım? Duruyor mu ya işte?
Command, I found the survivor.
Çayımızı da dolduralım. Ve iyi seyirler. Yapıştır baba. Okey. Let's go. Bir saniye, bir saniye kardeşim, bir saniye. Bir işim var. Adamlar kazazede dışarıda kalmış. Hemen hallediyorum abi. Hemen geliyorum abi. Hemen. Ne diyoruz? Bayroctv'de kalın. Nerede, nerede, nerede? Ne yapıyorsunuz abiler? Selamun aleyküm. Hani bize hortum lansı ver, lansı. Heh, ver bana. Siz bir şey beceremezsiniz zaten. Ver. Ver abi. Pencereyi aç. Hadi abi. Alet şeyi yok diyor. Ula salaklar. Aletiniz var mı la? Alet var mı alet? Elektriği kapat. Elektrik nerede? Elektrik, elektrik, elektrik. Ha, şimdi gel bakalım. Çömel, fener. Şuradan girebilir miyiz? Kilitli kapıyı kırarak aç. Yatak odasından durumu iyi olmayan kaza.
I'm with you, boss. Lead the way.
Ver lan. Holigonu ver, holigonu. Ha? Ver, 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 ver. Ver abi. Tamam, tamam, tamam. Nasıl kapı açılmıyor la? Ya hak. Aç abi, aç, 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 aç. Selamun aleyküm. Kır abi, kır, kır, kır. Elektrik bağlantısını kes abi. Evet, elektriği kapattık. Yatak odasında durumu iyi olanı kazazedeyi hallet diyor. Allah, yapacağın şey buydu. Ya ver ya elindeki holigonu ya ama. Ne diyor? Feneri kullan. Aç abi feneri. Kurtar abi. Götür abi. Oo, mükemmel. Kapat abi şunu. Tamam, çok güzel. Hızlı görev süresi sona erdi. Bıraktık abi şunu. Tamam. Yatak odasına gel bakayım bir. La yanındaki adam hep beni takip ediyor la. Gerçek oyuncu bu arada. Şimdi aç abi şurayı holigonla. Var mı? Kimse var mı? Evet, şimdi hortumu getireceğiz buraya. İlk başta içeri girmemiz için yapmamız gereken budur. İçeriye bir girelim. Hatta ön kapıyı da açayım. Aç abi şurayı. Ananı yandım anam. Evet, arkadan gireceğim. Haydi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve başlıyoruz. Yapıştır baba. Bir şey yok, bir şey yok. Devam, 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 devam. Bu yangın sönecek. Aleykümselam, aleykümselam. Bu yangın bugün sönecek abi. Bu yangın sönecek arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Lan yanacağım amına koyayım, yeter lan. Aynen ya, aynen. La millet duruyor amına koyayım orada, ben çalışıyorum ya. Yok abi yok, ben halledeceğim ya. Bu iş bizim işimiz abi. Onlar çalışmasa da ben çalışıyorum arkadaş. Ben işimin başındayım. İtfaiyeci değil miyiz abi? Yapacak bir şey yok. Onlar NPC değil, gerçek oyuncu da mal amına koyayım. Lan!
Türk olmadığından kaynaklı olabilir bir tık. <laughs> Kaynanası güzel. Giriyorum bak içeriye. Bismillahirrahmanirrahim. Ulan reklammış, acıktım. Sakin. Sakin ol oğlum. Sakin ol. <laughs> Sakin olun. Bak git. Allah'ına avradına oğlum. Kaç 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 kaç. Bir yerler çatlıyor patlıyor abi. Kurban olayım, yardım edeceğiniz mi abi? Polis molis çağırayım mı? Ne yapacağım ben? He? Hadi. Ben amirmişim lan. Yanımdakiler botmuş anasını satayım. Ben de gerçek oyuncu zannediyorum ya. Ama çoklu oyuncu var. Modu var yani. Hadi lan ilgilen, ilgilen çabuk. Gel çabuk, gel yanıma gel. Müsaade var mı? Giriyorum içeriye ama.
I've got your back, boss.
Arkandayım şef, tamam. Bugün bu bitecek abi. Yaklaşmayın valla. Su fışkırtırım bak. Efendi olan adam ol lan. Ateşler. Ateş. Efendi olan adam ol lan. Yürü git. Su fışkırtırım bak kafana. Senin de kafana su fışkırtırım bak. Efendi ol adam ol lan. Getir. Hadi la hadi. Yes sir yes sir deyip duruyorsun amına koyayım, bir şey yapmıyorsun. Hadi çabuk. Yapacağın işin işinden geçerim bak. Alevlerin ananı sikeyim. Lan harbi mal NPC ya. La eline hortumu al. Amına koyayım şuralara yap ya.
Hey, don't forget about all right?
Evet. Tamam tamam veriyorum ha. Bu şey sönecek. Birine şeyi verdim. Toplama noktası tamam. Çok güzel. Ben de yeni öğreniyorum ya. <laughs> Bir sakin ol. Ne heyecanlıyım şu an. Yaklaşma vallahi sıkarım ha. Çayım soğudu ha. Yaklaşma sıkarım ha. Aynen öyle. Yandım anam. Dön dön. Normalde doğru söylüyorsun da İnşallah bugün sönecek anasını sattım. Şimdi görevimiz ne? Oturma odasındaki yangını bir söndür diyor. Oturma odasına orada önden giriyor muyduk ya? Burası zaten güzel, iyi. Şurayı bir alevlerin içinden. Alevlerin içinden size sesleniyorum. Ey ateş, ateşler. Lütfen beni rahat bırakın. Lütfen beni rahat bırakın ateşler. Yaparsın sen. Yaparız yaparız, bir şey yok bir şey yok. Ya yanma arkaya. Sakin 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 sakin. Yapacak bir şey yok kanka, yapacak bir şey yok yani. Sönecek.
Sönmeli yani, başka bir yolu yok yani. Evet, çok iyi, çok iyi. Aferin, aferin ekibime, hadi. Yaparsınız. Helal olsun koçuma benim. Hadi bakayım. Ananı. Sakin ol. Sakin, sakin. O kadar emek verdim lan ben söndürmeye. Hey, sakin. Bak giriyorum. Müsaade var mı? Yavaş yavaş kıdım kıdım ilerliyorum bak hadi. Ya yakma artık hadi ya. Daha karpuz geçecek ya. Bir rahat bırak ellam ya. Bu ne lo? Hele minnoşlar hadi. Camı çerçeveyi yıkma. Ateş. Sakin sakin sakin. Canımla başımla çalışıyorum ya. <laughs> Hadi oğlum hadi. Hadi beni uğraşma bak, 20 dakikamı aldın sen hadi. Daha gideceğim çay içeceğim ya. Daha gideceğim çay içeceğim abi. Kurban oldu. Evet arkadaşlar, bu bölüme seri bir like gelirse ikinci bölümünü hemen YouTube kanalıma atacağım. Bilginiz olsun arkadaşlar. YouTube'dan da beğenmeyi unutmayın. YouTube'da BayrocktV, Twitch'te de BayrocktV adı altında. Alevler içinden size sesleniyorum. Ey ruh! Lütfen beni rahat bırak. Kaza... Tamam kardeşim tamam. Kazazedeleri halledeceğim. Halledeceğim. Alevi bir halledeyim. Benim burada götüm çıkıyor. Gel buraya. Gel gel. Yardım et çabuk. Çabuk yardım et. Bala götü oturuyorsunuz orada. Gel lan çabuk. Gir içeri lan. Gir. Ağzını şaplayıp girsin. Yürü git lan. Yaparız ya, bir şey yok. Ha, aslanlar mı? İyi misin lan içeride? Amına koyayım gerizekalı. İlgileniyor musun lan? İyi misin? Ses ver ses. Salak NPC. Ya bir sakin ol ya ateş ya. Hadi kır orayı. Çabuk kır. Oğlum bir sakin ol ya. Nasıl bir ateşmiş ya. Bıktırdı ya beni. Mükemmel devam ediyoruz. Ne oldu lan buraya? Neymiş bu? Tehlikeler. Sen bana kafa mı tutuyorsun lan? Sen bana kafa tutabilir mi lan? Hayırdır lan? Bu ateş bugün sönecek. Ya sönecek ya sönecek. Ateşlerin ortasında geze geze bir hal oldum. Bu nasıl bir ateştir ya Rabbi? Ellerinden harap oldum. Gece çöker gündüz yanar.
Gibi aklıma bir cümleler geliyor. Geliyor geliyor, hadi geliyor, hadi hadi. Bitiyor bitiyor, hadi bitiyor, hadi. Hadi bitiyor. Hoppa. <laughs> Ne oldu? Ne oldu Ateş Beyefendi? Yandın, bittin, kül oldu. Küllerinden doğacaksın değil mi? <laughs> Amına. Çekisiniz ya. Aynen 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 aynen. Lay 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 lay. Sakin ol, sakin ol. Ateş. Alo. Sakin ol lan. Vallahi sıkarım ha. Efendi ol adam Allah. Evet, yavaş yavaş ilerliyoruz. Yapay zekayı yangına müdahale et. Et abi. Etsin abi, ne iş yapıyor yani? Çalışsın. Ben çalışıyorsam o da çalışacak arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Evet, dediğim gibi arkadaşlar bu seriye fazladan fazladan like atarsanız hızlı hızlı gelecek, bilginiz olsun arkadaşlar. YouTube için söylüyorum. Bu oyun zaten bugün bitecek. İnşallah biter yani. Bu arada çevrim içi oynanılıyor arkadaşlar. 4 kişiye yakın oynanılabiliyor diye şey yapıyorum. Ekibimdeki arkadaşlarım şu an hepsi olmadığı için, ayrıyeten de bu oyunu oynamadıkları için ben oynuyorum şu an. İlk inceleme videosu gibi bir şey düşünebilirsiniz. Yani bölüm bitince mesela bölerim arkadaşlar. Hızlı hızlı atarım en azından siz izlenmesi için. O video dolu dolu olacak. Umarım like atarsınız. Umarım bu seriyi seversiniz. Ben de severek oynadığım için bu seriyi muhteşem olur ve akar gideriz arkadaşlar. Bu arada Syndicate'i İmral Efendi ayarladın mı? Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Tamam abi, oynarız bugün. Ev harap oluyor. Ev harap oldu ya. Ya arkadaşım sal lan beni. Yeter artık la. Bunları bölüm bölüm yaparsan muhteşem olur arkadaşlar.
Hey, Chief, don't forget we got victims in
Ya tamam, sakin ol, sakin ol. Sen kaza zedeleriyle ilgilen madem la.
Benim burada bir yerlerim yırtılıyor, adam ne yapıyor ya? Salak NPC. Bugün saat 11'de kapatabilirim arkadaşlar. Bilginiz olsun.
I'm on. I'm on. Yes, Commander.
Yarın bir işim var. Hastane işim var. O işi halledeceğim. Evet bitiyor. Aslanlar, kaplanlar. Helal olsun size.
Yes, Commander.
Evet amirim. 30 dakikada bitireceğim herhalde. Bitecek herhalde. Sakin ol, sakin ol. Ne diyor? Ekip işi yapay zekada bildirimleri yangın söndürmeye tamam. Söndürsün, söndürsün. Bu iş ekip işi zaten, tek başıma olmuyor yani. Haydi bakalım, haydi bakalım, yaparız, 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 yaparız. Harbi zorlu nokta yani. Vallahi zorlu nokta. Abicim sakin olur musun? Ateş. Sakin ol, kurban olayım. Totomuzdan bir tık şey yapacaklar ya. Sal ya. Aa.
Victims in there.
Kazazedeleri siz götüreceksiniz kardeşim. Her şeyi ben mi yapacağım? Şimdi gel bakalım. Bir şey yok, bir şey yok. Hallediyoruz, hallediyoruz. Bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok. Burada ne var? Ne diyor? Elektrik kaynaklı yangınlar. Şimdi 4'e bas.
I'm on.
Tamam. Evet arkadaşlar, muhteşem gidiyoruz. Siz de seriye bir like gelirse bunun devamı hızlı bir şekilde gelecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve abone olmadıysanız da bir tık abone olabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum diyoruz ve YouTube seviliyorsun canım. Şu an Twitch'te yayındayız. Hepinizi bekliyorum. Kucakla seviyorum sizi. Kucakla sevgiler, saygılar. Ekip süper gidiyorsunuz. Elinize kolunuza sağlık. Elinize kolunuza sağlık. İşte bu ya. İşte bu. Ekip işi. Yapıştır. Benim ekibim bir tane ya. Helal olsun size, helal olsun, helal olsun size, helal olsun. Helal olsun, helal olsun, helal olsun. İşte bu takım çalışması.
Evet, karayı gördük. <laughs> Karayı gördük, evet. Sonunda nalet. Nalet yangını hallettik. Şükürler olsun. Bir işin bir elin nesi var, ikinci elin sesi var işte. Oh be. Evet arkadaşlar. Ananı. Sön lan. Evet. İşlem bu kadar. Evet. Oh. Sonunda. Şimdi bırak şunu. Lansı bırak. Aç şurayı. Pencereleri aç. Aç abi pencereleri. Sen müsaade et canım bana. Canım bana müsaade et. Aç abi şuraları. Havalansın bir. Bok götürüyor ya. Aç. Evet. Şimdi ne kaldı? Tüm yangınları söndür. Tüm yangınları söndürmedik mi biz? Ne diyor? Geçilmeyen pencereler. Herkes bir buraya gelsin, toplansın buraya.
Yes, sir.
Toplan buraya.
Yes, Commander.
Gel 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 gel. Hepiniz gelin, hepiniz. Gel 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 gel.
Yes, sir. Yes, Commander. Yes, Commander.
Gel buraya, gel gel. Salak olan. Hı, git oraya. Şimdi. Gel abi. Evet arkadaşlar. Değerlendirmeye kalan. Evet. Arkadaşlarım, kardeşlerim. Bir videonun daha sonuna geldik. Sizler beğenmeyi, like atmayı unutmayın arkadaşlarım. Bayrocktv TV'de kalın.